Evet dostlar, yine geldik balık avına. Tripodumuz kurulu. Ayaklarını da açtım, biraz yükseğe koymuşum ama zillerimiz de takılı. Liderim koptu. Lider yapmayı bu rüzgarda yani bir yarım saat kırk beş dakika uğraştım ya. İlk defa lider yaptım internetten bakarak. Ondan dolayı biraz sorunlu geçti ama. Neredeyiz? Güzelbahçe'deyiz. Opet'in arkası. Burası çok güzel bir yer. Burada böyle oltanı atabiliyorsun. Hemen park var. İnsanların yaşam alanı var. Buradan denize de giriyorlar. Bu muhitin sakinleri. Avdayız bakalım. Bugün artık o balığı alacağız nasipse. Tripodum çok güzel, yeni aldım. Hadi görüşürüz balığı alınca. Evet hobidaşlar. <laughs> Yer değişikliği yaptık. Şiddetli rüzgardan dolayı sahili su basıyordu. Biz de kordona geçtik. Böyle oltalarımızı attık. Deniz dalgalı. Denizde dalga, oltada çupra demişler. Oo, bayağı iyi vuruşlar alıyorum. Şimdi balığı alacağım, tekrar çekeceğim.